Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerdeyiz. Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftinin tatil görüntüleri bitmek tükenmek bilmiyor. Yıl boyunca Hakan Sabancı ile birlikte tatil yapan güzel oyuncumuz Hande Erçel'in yine şahane ve yepyeni görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi yine İtalya'dalar. İtalya'nın o kadar güzel, e, yöreleri, o kadar güzel etrafı var ki tatil yapacak en güzel kareleri orada bulabilirsiniz. Muhteşem görüntüler sizler için gelmekte. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Hakan Sabancı çifti birlikte oldukça güzel görüntülerle gelmiş oldular. Muhteşem ikilimizin yine şahane görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel kareleri herkesi hayran bırakıyor. Hande